Gün değil, hafta değil, ay değil. Beş sene, on sene sonra gelsem de bu canım durdukça tende iyi bil. Beklediğim sensin demiş Üstad. Abdurrahim Karakoç dizeleriyle merhabalar efendim. Bu hafta sokak turunda Sivas Şairler ve Yazarlar Derneği Siyşad'a konuk olacağız.
Bu sefer koltuktan ters döndü bana, yüzüme paket uzatıyor. <laughs> Dedim daha istemem.
O kadar şaire geldik de görüyor musun, yazmadılar bizi. <laughs> Bizim başımız kel mi acı?
Alel aceleyle koşarak vardım. Gecikmişim biraz, kapıdan girdim. Münakaşa duydum, neydi sordum. Bayan memura da çattım Bekir Bey.
Basmaz oldun daha kara çamura, alışmışsın odun ile kömüre. Bindin diye dört tekerli demire, eşeğine, çüşlüğüne ne oldu?
Duluk ne onu? <laughs>
Demin de söyleydi ya.
Tuluk yüz az önce dedi.
Yanak, yanak mıydı o?
Yanak. He, yanak.
Formasyon değiştiriyor. Yanak oluyor, duluk oluyor. <laughs> Donuk oluyor arkadaşlar. Ben kenara geçiyorum şimdi. Teşekkürler öylesine biri.
Çıkarı uğruna kırk takla atıp döne döne dönek olmuş bazısı. Her gün başkasının sırtına çıkıp bine bine binek olmuş bazısı.
Sokak turundan merhabalar efendim. Bugün Sivas Belediyesi Sayokan Eğitim Merkezi'ndeyiz.
Adım Cesur Kuşkaya. Sivas Belediyespor Sayokan antrenörüyüm.
Dövüş, yani dayak da yeriz, dayak da atarız. Bu spor böyle düşe kalka her şeyi öğrenerek yapıyorsun.
Yani sövebiliriz.
Sıfırdan iyi olarak başlamıyorsun, giderek gelişiyorsun zaten bir sporda.
Ama geriye doğru yaslanmayacağız. Düz duracağız. Dirseğimizi kaldıralım. Kulağımıza kadar çekelim. Çekin kulağınıza kadar. Çek.
Hocam sizi az geriye alayım.
Çek, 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 çek.
Hop.
Bırak.
Sokak Turunda bu hafta Sivas Yazarlar ve Şairler Derneği'ne konuk olduk. Ardından Sivas Belediyesi Spor Kulübü'nü ziyaret ettik. Sokak Turu her perşembe sivasa haber nokta com, Sivas'a Haber mobil uygulaması ve Sivas'a Haber sosyal medya hesaplarında sizlerle.